This is Turkish Air Force speaking on guard. You are approaching Turkish airspace. Change your heading south immediately.
Türkiye coğrafi konumuyla adeta bir satranç tahtasının ortasında. Ege'de komşularla yaşanan gerilimler, Akdeniz'de enerji kaynakları için çekişme, Karadeniz'de Rusya'nın gölgesi ve Orta Doğu'daki belirsizlik. Tüm bunlar Türk Hava Kuvvetleri'ni her zamankinden daha kritik bir konuma getiriyor. Peki Türkiye neden aynı anda F on altı, F otuz beş ve Eurofighter gibi farklı uçakların peşinde? Bu sorunun cevabı hem bugünü hem de geleceği şekillendiren bir stratejiyi ortaya koyuyor. Ama önce biraz geriye gidelim. Türkiye'nin hava gücü yeni bir hikaye değil. bin dokuz yüz ellilerde Kore Savaşı'nda F seksen dört Thunderjet'lerle başlayan serüven bin dokuz yüz seksenlerde F on altılarla bir sıçrama yaptı. O dönemde Türkiye NATO'nun en genç filolarından birine sahipti ve Balkanlardaki operasyonlarda bile boy gösterdi. Şimdi ise bu miras yeni nesil uçaklarla devam ediyor. Bu uzun yolculuk Türkiye'nin neden bu kadar iddialı bir hava gücü peşinde koştuğunu anlamak için bize bir ipucu veriyor. Gelin bu hikayeyi adım adım keşfedelim ve Türkiye'nin hava gücünün nereye gittiğini birlikte görelim. Türk Hava Kuvvetleri şu anda yaklaşık iki yüz otuz F on altı ile Avrupa'da hatırı sayılır bir filoya sahip. Bu uçaklar Blok otuz, kırk ve elli gibi farklı versiyonlarda, bazıları bin dokuz yüz seksenlerden beri gökyüzünde ve Özgür Projesi gibi yerli modernizasyonlarla hala iş görüyor. Yanlarında az sayıda F dört Phantom iki de var. Bu uçaklar Vietnam Savaşı döneminden kalma efsaneler olsa da artık emekliliğe yaklaşıyor. Öte yandan Türkiye geleceğe bakıyor. Yerli projeler hız kazandı. Özgür Projesi F on altılara yeni aviyonikler ve yerli sistemler ekleyerek ömrünü uzatıyor. HÜRJET, hafif jet eğitimi için tasarlanmış bir platform olarak test uçuşlarına başladı. Ve tabii ki KAAN, Türkiye'nin beşinci nesil hayali ufukta beliriyor. Ama işin gerçeği şu, mevcut filo yaşlanıyor. F on altıların bir kısmı kırk yılı devirdi ve F dörtler modern savaşın hızına ayak uyduramıyor. Yeni nesil teknolojilere geçiş artık bir tercih değil, bir zorunluluk. İşte bu yüzden Türkiye yeni uçak alımlarıyla filoyu yenileme yoluna gidiyor. İlk adım F on altı Block yetmiş ile atılıyor. Bu F on altı serisinin en gelişmiş versiyonu. A E S A radarı yani aktif elektronik tarama dizisi, modern aviyonikler ve arttırılmış menzil gibi özelliklerle donatılmış bir makine. Türkiye, A B D ile uzun ve çetrefilli görüşmelerden sonra kırk adetlik bir sipariş için onay aldı. iki bin yirmi üçte başlayan bu süreç CAATSA yaptırımlarının gölgesinde ilerledi. Ama sonunda yeşil ışık yakıldı. Teslimatlar birkaç yıl içinde başlayabilir. Belki iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi gibi ilk uçakları gökyüzünde görürüz. Bu uçaklar filonun bel kemiğini güçlendirecek ve eskiyen Blok otuzların yerini alacak. Üstelik yerli modernizasyon projelerine de zaman kazandıracak. KAAN gibi uzun vadeli hedefler için bir köprü olacak. Ama bu sadece bir başlangıç. Türkiye'nin gözü çok daha büyük hedeflerde.
Mesela F otuz beş. Bir zamanlar Türkiye'nin bu projede ciddi bir payı vardı. Beşinci nesil stealth teknolojisi, yani radarlara yakalanmama kabiliyeti ve ağ odaklı harp yetenekleriyle bu uçak Türk Hava Kuvvetleri için bir devrim olabilirdi. Türkiye yüzden fazla F otuz beş almayı planlıyordu. Hatta ilk uçaklar üretilmiş, Türk pilotlar A B D'de eğitim almaya başlamıştı. Ama S dört yüz alımı her şeyi alt üst etti. iki bin on dokuzda A B D Türkiye'yi programdan çıkardı ve o uçaklar başka ülkelere gitti. Şimdilerde ise hava biraz yumuşamış gibi. İddia ediliyor ki S dört yüz meselesi bir şekilde çözülürse, mesela bu sistemler kullanılmaz hale getirilirse, Türkiye yeniden masaya oturabilir. Eğer kırk adet F otuz beş envantere girerse teknolojik bir sıçrama yaşanabilir. Ama bu henüz bir hayalden ibaret değil. Sadece bir olasılık olarak masada duruyor. A B D ile ilişkiler bu hayalin anahtarı. F otuz beş beklerken Türkiye başka bir kapıyı çalıyor. Eurofighter Typhoon. Çift motorlu, çok rollü bu uçak yüksek manevra kabiliyetiyle dikkat çekiyor. Avrupa'nın ortak projesi. İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya tarafından geliştirildi. Türkiye kırk adet almak için görüşmelere başladı. İngiltere ve İspanya bu fikre sıcak baksa da Türkiye'nin Suriye'deki operasyonları nedeniyle Almanya geçmişte çekinceler gösterdi. Son zamanlarda da bu engellerin azaldığı söyleniyor. Eğer bu alım gerçekleşirse Türkiye hem filosunu çeşitlendirecek hem de NATO ile uyumunu koruyacak. Dahası yerli firmaların bu uçaklara kendi sistemlerini entegre edebileceği de konuşuluyor. Bu uçakların gücü sadece kendileriyle bitmiyor. Roketsan'ın S O M seyir füzeleri, hassas güdümlü bombalar veya Aselsan'ın elektronik harp sistemleri gibi yerli teknolojiler bu platformlara entegre edilirse Türkiye'nin operasyonel kabiliyeti bir adım öteye taşınabilir. Typhoon sadece bir uçak değil, aynı zamanda bir işbirliği fırsatı olabilir. Tüm bu alımlar bir yana Türkiye'nin asıl kozu yerli üretimde yatıyor. Milli Muharip Uçak KAAN, beşinci nesil özellikler hedefleyen bir proje. Stealth teknolojisi, yerli sistemler ve iddialı bir tasarım. İlk prototipler iki bin yirmi üçte havalandı bile. Ama envantere giriş için iki bin otuzları beklememiz gerekecek. Tabii seri üretimin iki bin otuz beş iki bin otuz altıları bulacağı öngörülüyor. Bu uzun bir süreç. Çünkü KAAN sıfırdan tasarlanıyor. Motoru için yabancı ortaklarla çalışılıyor. İlk aşamada General Electric'in F yüz on motorları kullanılacak ama yerli motor hedefi de masada. Bu süreçte tersine mühendislik de devreye giriyor. Türkiye'nin F on altılardan hatta F otuz beş programındaki eski deneyimlerinden öğrendikleri KAAN'a aktarılıyor olabilir. Türk firmalar, özellikle TUSAŞ, bu projede büyük bir birikim kazandı. KAAN başarılı olursa sadece Türkiye'nin değil başka ülkelerin de ilgisini çekebilir. Mesela dost ülkeler için F otuz beşe alternatif bir beşinci nesil uçak olabilir. Azerbaycan, Pakistan gibi ülkeler potansiyel müşteriler arasında sayılıyor. Bu Türkiye'yi savunma sanayinde ihracatçı bir güç haline getirebilir. Belki de bir gün KAAN'ı başka bir gökyüzünde görürüz.
Peki Türkiye bu adımlarla Avrupa'da kimlerle yarışıyor? Avrupa'nın büyük ülkeleri hava filolarıyla bu rekabette önemli bir yer tutuyor. İngiltere yaklaşık beş yüz elli altı yüz uçakla güçlü bir filo kurmuş durumda. yüz otuz civarında Typhoon ve otuzdan fazla F otuz beş B bu sayının çekirdeğini oluşturuyor. Fransa tahminen dokuz yüz elli bin uçakla Avrupa'nın önde gelenlerinden. yüzden fazla Rafale ve aktif Mirage iki binler filonun yıldızları. Almanya üç yüz elli dört yüz civarında uçağa sahip. yüz otuz kadar Typhoon var ama eskiyen tornadolar bir zayıflık olarak göze batıyor. İtalya yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz elli uçakla yarışta. doksan civarında Typhoon ve artan sayıda F otuz beşler öne çıkıyor. İspanya ise beş yüz beş yüz elli uçakla yetmiş kadar Eurofighter'a dayalı bir filo sunuyor. Türkiye şu anda sayıca beş yüz altı yüz civarında toplam uçakla bu ligde yer alıyor. Ama bunların çoğu savaş uçağı değil, nakliye ve eğitim uçaklarını da içeriyor. F on altılar, Eurofighter'lar ve belki F otuz beşler gelirse bu tablo değişebilir. Ama asıl mesele Türkiye'nin bu yarışta neyi hedeflediği. Tabii ki akla ilk gelen soru şu, neden bu kadar uçak peşinde koşuluyor? Cevap bölgesel dengelerde saklı. Ege'de Yunanistan yirmi dört Rafale aldı ve seksen dört F otuz beş için sıraya girdi. Türkiye'nin iki yüz otuz F on altısı sayıca üstün olsa da Yunanistan'ın beşinci nesil hamlesi dengeleri zorluyor. Rafale'lar modern radarları ve uzun menzilli Meteor füzeleriyle ciddi bir tehdit. F otuz beşler ise stealth kabiliyetiyle Yunanistan'ı bir adım öne taşıyabilir. Türkiye'nin F otuz beş ve Eurofighter alımları bu rekabette avantaj sağlayabilir. Rusya'nın bölgedeki varlığı da bir baskı unsuru. Karadeniz'de Su otuz beşler, Suriye'de ise S dört yüzlerle desteklenen bir hava gücü var. Türkiye hem caydırıcılık hem de esneklik arıyor. Elbette bu alımlar ucuz değil. F on altı Blok yetmişlerin maliyeti tahminen altı sekiz milyar dolar, F otuz beşler uçak başına seksen yüz milyon dolar civarında. Eurofighter'lar da benzer bir fiyat etiketine sahip. KAAN'ın geliştirme süreci ise on milyarlarca lirayı bulabilir. Ama Türkiye bu harcamaları uzun vadeli bir güvenlik ve teknoloji kazanımı olarak görüyor. Yerli sanayi de bu planın bir parçası. Alınan uçaklar TUSAŞ ve ASELSAN gibi firmaların kabiliyetini arttırabilir. Mesela F on altıların bakımını Türkiye yıllardır kendisi yapıyor. Bu tecrübe yeni uçaklara da yansıyabilir. Bu sadece bir savunma değil, aynı zamanda bir teknoloji hamlesi. Gelelim o büyük soruya. Türkiye bu alımlarla Avrupa'nın en güçlü hava filosuna sahip olabilir mi? Sayılar bize bir ipucu veriyor. kırk F on altı Blok yetmiş, kırk Eurofighter ve belki kırk F otuz beş ile üç yüzden fazla modern uçağa ulaşmak hayal değil. KAAN da eklenirse bu sayı daha da artabilir. Teknolojik açıdan F otuz beş ve KAAN devreye girerse ciddi bir avantaj söz konusu. Ama güç sadece uçakla bitmiyor. Bakım kapasitesi ve silah sistemleri de bu denklemin bir parçası. Avrupa'daki rakiplerle kıyasladığımızda Türkiye'nin en büyük filoya sahip olabileceği söylenebilir. En güçlü sıfatı içinse biraz daha zamana ve veriye ihtiyacımız var. İngiltere ve Fransa gibi ülkeler teknolojik üstünlük ve operasyonel deneyimle öne çıkıyor. Ama Türkiye sayı ve çeşitlilikle fark yaratabilir.
Bu alımların etkisi sadece sayılarla sınırlı değil. Ege'de Yunanistan'a karşı bir denge kurulabilir. Mesela Eurofighter'ların yüksek manevra kabiliyeti Rafale'lara karşı bir cevap olabilir. Rusya ve Orta Doğu'da caydırıcılık artabilir. F otuz beşlerin stealth özelliği bölgedeki hava savunma sistemlerini zorlayabilir. NATO için Türkiye Doğu kanadında bir kale. Bu alımlar sadece Türkiye'yi değil, ittifakın güney sınırını da güçlendiriyor. İddia ediliyor ki bu yatırımlar NATO'nun Türkiye'ye olan güvenini arttırabilir. Belki de Türkiye NATO'nun hava operasyonlarında daha aktif bir rol üstlenebilir. NATO içinde de Türkiye'nin sesi daha gür çıkabilir. İleride KAAN'ın ihracatı bile gündeme gelebilir. Bu şimdilik bir olasılık olarak masada. Eğer KAAN maliyet ve performans açısından F otuz beşe rakip olabilirse, Türkiye savunma pazarında yeni bir oyuncu olabilir. Türkiye'nin hava gücü büyük bir dönüşümün eşiğinde. F on altılar, Eurofighter'lar, belki F otuz beşler ve KAAN'la bu filo hem sayı hem de teknoloji açısından iddialı bir noktaya doğru ilerliyor. Bu sadece bir filo yenilemesi değil, Türkiye'nin bölgesel ve küresel hedeflerini yansıtan bir vizyon. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu alımlar yeterli mi? KAAN Türkiye'yi nereye taşır? Yunanistan'la rekabet nasıl şekillenir? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.